Kesirler 7 ile arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şu tam sayılı kesirleri de bir dizelim bakalım da kurtulalım şu dizmeden de sıralamadan da arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar tam sayılı kesirleri dizeceksem ne yapacağım biliyor musunuz? Çok basit. İlk önce tam kısımlarına göre sıralayacağım. Ben size şimdi burada en büyüğünü sorsam 3, 4, 3, 5, 6. En büyük doğru değil mi? Bir sonraki 5, bir sonraki 4, 3, 3. Bu ikisi arasında da bir sıralama yapacağım. 6'da 2 mi? 5'te 2 mi daha büyüktür? Yani bir pastayı 5'e bölüp 2 dilimini yemek daha karlı. 6'ya bölüp mü 2 dilimini yemek daha karlı? Buna cevap bulacağız arkadaşlar. Hemen sıralamamızı şuraya koyayım, yapalım arkadaşlar, olur mu? Bize şimdi burada küçükten büyüğe dediği için arkadaşlar bence en küçük kesrim, bencesi yok bu işin canım. Bencesi yok. 3 ve 3 bu ikisinden biri. Acaba hangisi? Şimdi pastayı çok seviyoruz. 6 dilimlik bir pastadan 2 dilimi mi alalım? 5 dilimlik pastadan mı 2 dilim alalım? Tabii ki 5'e bölünmüş 2 tanesini almak daha mantıklı. Doğru değil mi arkadaşlar? Çünkü sana düşen dilim daha büyük olur. Ondan sonra hemen diğeri 3 tam 2 bölü 6'dır. Sonra 4, 5, 6 geldi arkadaşlar. Yani bunların da kesirlerini yazmaya gerek yok arkadaşım. Yani burada zaman kaybedecek bir şey de yok. Ne yapalım? Hemen senin soruna bakalım. Boş ver benimkini. Önemli olan senin sorun. Haydi bakalım arkadaşım, sen de örneğini çöz. Doğru cevabı yorumlara yaz diyemiyorum. Doğru cevap yok çünkü burada. Ben hep böyle diyorum. Cevabı olmayanlara da şey mi dedim, yaz mı dedim. Neyse, sıralamayı yazmayın, tamam mı? Doğru yapın yeter. Haydi takipte kalın. Hemen 8'de sanki veda ediyormuşum gibi. 8'de görüşelim arkadaşlar. Sıra sende, 7 ile görüşelim. Ne 8'i?